Selamlar, ben Işık. Bugün TikTok'ta paylaştığım özür sitesinin kaynak kodlarını sizinle paylaşacağım ve yapım, anlatım her şekilde bu videoda barınıyor. İlk olarak size açıklamada verdiğim linke giriyorsunuz. Burada kendi siteme yönlendiriyor sizi. Buradan sağ tarafta ürünü indir kısmı var. Bunu indiriyorsunuz. Dosya Co üzerinden dosyayı indirdiğinizde size şu şekilde bir rar dosyası gelecek. Ozur diye. Bunu bir klasöre çıkardığınız anda bu aktif olarak kullanılabilir bir site haline geliyor. İndeksi açtığınızda siteniz şu an lokalde çalışıyor. Yani kendi bilgisayarınızda çalıştırabilirsiniz. Eğer ki kendi domaininiz, kendi hostinginiz varsa bunu nasıl yapacaksınız? Buradan ben kendime yeni bir alanı da aldım. Özür iki nokta isikabatay nokta com nokta tr. Bakın burada açtım. F T F'den bağlantısını sağladım. Burada bulunan dosyaları buradan sürükle bırak. Aynı şekilde dosyalar aktarıldığında sorunsuz bir şekilde sitemizde çalışacak. Herhangi bir sorun çıktığınızda yorumlara yazıp bana iletişime geçip sorunu çözebiliriz. Yardımcı olurum her şekilde. C T R L F beş attığımızda buraya da site geldi. Evet yazdığınızda video yüklenir. Devam eder. Kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Farklı şeyler yapabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.